Sevgili Sansürsüz Futbol izleyicileri, yine Gol Çizgisi programının takipçileri, herkese merhaba. Ben Ahmet Konanç. Öncelikle bayramımızı, bayramınızı kutluyorum. Umarım ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlık, sıhhat içinde mutlu, huzurlu bir şekilde geçirirsiniz. Videomun başlığında da yer alıyor Jorge Jesus meselesi ve tabii ki hafta sonunda oynanacak olan, artık ligin bitimine üç maç kaldı bugün itibariyle. Beşiktaş karşılaşması, Beşiktaş-Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe'nin kadro durumunu, muhtemel on birini bugünden konuşacağız. Tabii cezalı olup geri dönen oyuncular var. Örneğin Kim Min-jae var. Son sakatların durumu nedir? Bunları biraz konuşacağız. Ve tabii ki yine Brezilya'da tatilde olmasına rağmen Brezilya'da bazı maçları izlediği için de e, dikkatleri çeken, acaba e, X bir takımla transfer görüşmesi mi yapıyor Brezilya'da veya Brezilya milli takımı için Brezilya'daki maçları izleyerek hazırlanıyor mu sorusunu doğuran Jorge Jesus konusuna da şöyle bir değineceğiz. Ama eminim ki birçoğunuz şunu soruyorsunuz. Ahmet Konanç hafta sonunda, geçtiğimiz hafta sonunda oynanan Trabzonspor Antalyaspor maçına, daha doğrusu oynanmaya oynatılmaya çalışılan bu maça değinmeyecek misiniz? O pankartla ilgili konuşmayacak mısınız diye soruyorsunuz. Elbette söyleyeceklerimiz var ve müsaadenizle oradan başlamak istiyorum. Fenerbahçe'nin simgesi Sarı Kanarya'yı Abdullah Avcı'nın omzuna verilen bir tüfeğin üstünde namlunun ucuna resmeden kimdi? Hala net olarak bilmiyoruz. O pankartın o tribüne asılmasına Trabzonspor Kulübü nasıl izin verdi? Yetkililer nasıl müsaade etti? Halen çok net bir şekilde bilmiyoruz. Unutmayın, Fenerbahçe gerçek kurşunlarla da hedef alındı. Fenerbahçe ölmez. Fenerbahçe yıkılmaz. Bu ayıp onu yapanlara ve ona izin verenlere yeter. Maçtan önce silaha hayır vurgusu yapılıyor ki çok doğru. Maçtan önce rahmetli Kazım Koyuncu'nun klipleriyle, onunla birlikte yapılan tasvirlerle kurşuna, silaha hayır e, çağrıları yapılıyor ki çok doğru. Ama maça bir çıkıyorsunuz, karşıda kocaman bir pankart, Abdullah Avcı'nın sırtında silah, ucunda da sarı kanarya. Tarih bunu unutmaz. Yapana da yakışmadı, izin verene de hiç yakışmadı. Tabii bu skandal pankartta olmayı kabul eden ve veya itiraz etmeyen Abdullah Avcı'nın da özür dilemediği müddetçe bir gün olur ya Fenerbahçe'nin kapısından içeri girme ihtimali de sona ermiştir.
Bu pankartı tarih boyunca açıklayamazsınız. Yazık ettiniz Türk futboluna. Yani başka şekilde özetleyemiyorum. Fenerbahçe bu silahı unutmaz, buna izin vermemeliydiniz. Şöyle toparlayalım ve Jesus konusuna, Beşiktaş maçı konusuna geçelim. Sevgili Fenerbahçeliler, futbolu yönetenler tarafından size yaşatılan hayal kırıklıklarının imzası geride kalan sekiz yılın ardından bu sezon yaşananlar oldu. Herkes bunun farkında. Gönlünüzü ferah tutun. Tarihinize, geçmişinize bakın. Gelecek sizin. Sabredin. Güzel bir takım omurgası oluştu. Fenerbahçe buradan yürüyecektir. Son haftalarda geri döndürdüğünüz Kadıköy ruhuyla beraber bunu yapacaktır. Şimdi gelelim Beşiktaş maçına ve Jorge Jesus konusuna. Jorge Jesus Beşiktaş-Fenerbahçe maçını izlemek üzere İstanbul'a gelebilir mi? Olaya şöyle girelim. Tabii Sayın Ali Koç'un Jorge Jesus'la fotoğrafları, görüşmesi, bunun iki taraf tarafından da kabul edilmesi falan. Bunları artık bir daha konuşmuyorum. Üzerine yeni şeyler söylemek lazım. Jorge Jesus bundan beş gün önce on günlüğüne Brezilya'ya gitti. Hem Rio Karnavalı eşiyle birlikte orada tatil yapacak hem de dostlarıyla buluşmak üzere bunu yaptı. Ee, tabii Jorge Jesus Brezilya Havalimanı'na indiğinde Fenerbahçe ile ilgili gelen sorulara evet Fenerbahçe ile görüşüyoruz. Ali Koç'la temastayız. Fenerbahçe büyük bir kulüp yanıtı verdi. Ama ertesi gün bir restoranda Brezilya'da bu kez e, gazeteciler kendisini yakaladığında sorduklarında Fenerbahçe ile ilgili transferle ilgili görüşmeyeceğim dedi. Eminim ki havalimanındaki açıklaması çok ses getirince karşılıklı bir istişareyle belli ki Fenerbahçe ile bu konulara bir imza atılana kadar girmemesi rica edildi. Biz tabii bizim bilgimiz tatile gittiği yönündeydi. Kendisi de bunu ifade etti. Tabii ee, dün oynanan Brezilya'daki bir maçı e, izlemesi birçok soru işaretinde birlikte getirdi. Botafogo'nun bir maçını izledi. Botafogo Juventude maçını izledi. Ama burada kimsenin aklı karışmasın. Botafogo'nun hocası Luis Castro zaten yeni göreve geldi. Hemen hoca değiştirecek değillerdir. Bundan iki gün önce Luis Castro ile o az önce bahsettiğim e, Fenerbahçe sorularına artık yanıt vermediği bir yemekte buluşmuştu. Belli ki Botafogo'nun yeni teknik direktörü Luis Castro e, iki gün önce yemek yediği Portekizli teknik direktör Jorge Jesus'u maça davet etmiş ve o da maçı izliyor. Brezilya milli takımı ile ilgili elbette iddialar var. Flamengo kesinlikle yok. Kulüp e, Jorge Jesus'un dönüşüne sıcak bakmıyor. Flamengo'nun e, ciddi bir taraftar grubu onu geri istese de belli bir taraftar grubu da Jorge Jesus'a tepkili. Bunu Brezilya medyasını e, ve taraftarların girdiği Bazı kaynakları okuduğunuzda, incelediğinizde görüyorsunuz. Brezilya milli takımı ile ilgili çok fazla bir şey söyleyemem. Orada çok ilginç sürprizler olabilir ama benim Fenerbahçe kaynaklarından edindiğim bilgiye göre Fenerbahçe Jorge Jesus'ta epey ilerletti görüşmelerini ve Jorge Jesus'un gerek kendisi ve yardımcılarıyla alakalı gerek transfer bütçesiyle alakalı talepleri kabul edilirse Jorge Jesus Fenerbahçe'ye çok sıcak bakıyor ve Fenerbahçe'nin kendisine geri dönüş yapmasını bekliyor talepleri konusunda arkadaşlar. Jorge Jesus'la ilgili Fenerbahçe bütçesel planını yapar ve Jorge Jesus'a hem kendisinin ve ekibinin maliyeti hem de talep ettiği transfer bütçesiyle ilgili olumlu dönüş yaparsa Jorge Jesus tatilinin bitimiyle birlikte Perşembe ve Cuma günü de İstanbul'a gelebilir. Bir imza töreni yapılabilir. Beşiktaş maçını da Dolmabahçe'de, Vodafone Park'ta izleyebilir Fenerbahçe'nin. Ama böyle bir gelişmeyi bu yakın süreçte beklemiyorum. Jorge Jesus'un çok yakın olduğunu Fenerbahçe'ye düşünmekle birlikte. Fakat Fenerbahçe'nin sosyal medya hesaplarını ardı ardına takibe alan Jorge Jesus'un yardımcıları, yardımcı antrenörlerinin bir tanesinin Beşiktaş-Fenerbahçe maçını izlemek üzere İstanbul'a gelebileceğine dair bazı iddialar var. Bu gerçekleşebilir çünkü Beşiktaş maçı Fenerbahçe takımı için yeni sezonda kimler devam edecek, kimler etmeyecek, elbette Jorge Jesus'un ekibi bunlara çalışıyor. Çünkü muhtemel bir birliktelik söz konusu, güçlü muhtemel bir birliktelik söz konusu ve Beşiktaş maçı Fenerbahçe'deki oyuncular için gerçek bir gösteri, gerçek bir kriter maçı olacaktır. Dolayısıyla böyle bir gelişme olabilir, bir yardımcısı gelebilir ve Fenerbahçe maçını izleyebilir. Şimdi bu maçın hakemi kim olacak? Bu maçın VAR hakemi kim olacak? Geçen sene hatırlıyorsunuz Fenerbahçe Beşiktaş maçı öncesi Tugay Kaan Numanoğlu maça atanmış. Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi, Sayın Ali Koç'un şirketlerinden birisinde çalıştığı iddia ediliyor demişti Tugay Kaan Numanoğlu için. Sonra böyle bir şey olmadığı ortaya çıktı. Fakat Tugay Kaan Numanoğlu bunların altında ezildi ve Fenerbahçe'nin kazanabileceği bir maç hakem faktörü nedeniyle de kazanamadığı bir maça döndü. Bakalım bu maçın hakemi kim olacak? VAR'daki hakemi kim olacak? Beşiktaş'tan Sayın Ahmet Nur Çebi'den aa, bu maçın hakemiyle de ilgili Sayın Ali Koç'un şirketlerinden birisinde çalışıyor gibi bir çıkış gelecek mi? Bu algı işlerine devam edilmemesi Türk futbolu adına en büyük beklentilerimden bir tanesi. Bunların hepsini bir kenara koyalım. Şu anda Konyaspor'la üçüncü Konyaspor'la ikinci Fenerbahçe arasında dört puan fark var. Ligin bitimine de üç maçlık bir süreç var arkadaşlar. Fenerbahçe yüksek olasılıkla ligi ikinci bitirecek. Peki Avrupa Kupalarına, Şampiyonlar Ligi'ne katılım hem şampiyon Trabzonspor için hem de Fenerbahçe için nasıl olacak? Orada kafayı kafaları karıştıran bazı açıklamalar oluyor. Ben tüm berraklığıyla son durumu, çünkü Ukrayna-Rusya meselesi çok ilginç gelişiyor UEFA cephesinde. Ee, bir sonraki videomda bunu anlatacağım ama önce Fenerbahçe'nin kadrosal meselesine gelmek istiyorum. Zira e, son maçını e, Fenerbahçe'nin sahasında oynadığı canlı olarak takip ettim. E, bu maçı Gaziantep Futbol Kulübü maçını ve size aktaracağım Beşiktaş maçına dönük birkaç not var. Bir kere Kaleci Altay Fenerbahçe'de her gün güven vermeye devam ediyor. Bu maçta sağ bekte Osayi'nin yokluğundaki maça yetiştirilmeye çalışılıyor Attila Szalai gibi ama çok da kesin değil. Oynama ihtimali yüksek görünmüyor şu an itibariyle. Hafta başındayız daha zira. Ee, orada Nazım e, Gaziantep maçındaki gibi özellikle maça giriş performansını, ilk on beş yirmi dakikalık performansını sergilerse deplasmanda da Vodafone Arena'da da Vodafone Park'ta da yine Fenerbahçe'nin en etkili silahlarından birisi olabilir. Bakın Nazım'la ilgili ne güzel şeyler söylüyoruz. Yine Tisserand, Serdar e, Aziz'in sarı kart görmesi ve cezalı duruma düşmesinden ötürü bu maçta beklediğim isimlerden bir tanesi. Kim Min-jae'nin cezası bitti, geri döndü. Sol tarafta Ferdi. Gaziantep maçında oyuna gerçek anlamda hem hücumda hem savunmada katkı olarak kırkıncı dakikada ancak girdi. Maçın ilk beş on dakikasında canlı olarak izlediğim karşılaşmada Ferdi çok dikkatimi çekti. Hatalar yaptı. Sanki e, ritminde bir sorun vardı. Umarım Beşiktaş maçı öncesi bu maç bir kaza maçı olmuş ve ilk kırk dakikalık o kötü performansını Beşiktaş maçında göstermez. Zira Nazım'ın sahadaki performansı Ferdi'yi biraz gölgeledi. Daha doğrusu kurtardı o bölümde ama bu maçta ikisine birden aynı çıkış performansıyla maça giriş performansıyla ihtiyaç var. Gustavo oyunu belli anlarda hala yavaşlatıyor. Oyun karakteri oturmuş ama yine Gaziantep maçında kendisine verilen görevi yaptı. Mia Zayt keza harikaydı. Rakip yarı alanda, ceza alanında buluştuğu toplarda o artık ısındırdığı bileğiyle, ayağıyla çerçeveyi bulma oranı hayli yükseldi. İrfan'da bir istikrar sorunu var. Beşiktaş maçında Galatasaray deplasmanındaki gibi büyük oynamasını bekliyorum. Rossi boş alanlar bulursa ki Beşiktaş mutlaka baskılı oynayacaktır, kazanmak için oynayacaktır. Uzun toplarla özellikle Mert Hakan Yandaş ve arkasındaki Mia Zayt ikilisiyle pas opsiyonlarında anlaşırsa boşlukları yine Gaziantep maçında olduğu gibi değerlendirebilir. Serdar Dursun, adamın yeteneği bu ve bunu maksimumda kullanıyor. Belki de gol kralı olacak. Elbette Fenerbahçe'nin birinci santrforu olacak durumda değil ama kesinlikle e, formasının hakkını veriyor. Bu maçta da yine elinden geleni gösterecektir. En sona bıraktım Mert Hakan Yandaş.
İki yönlü oyunu muhteşem oynuyor. İnanılmaz bir mental seviyeye ve fizik kondisyon seviyesine geldi. Zaten kaliteli bir adam. Öne doğru harika. Savunmaya koşuları desteği harika. Beşiktaş maçında yine elinden geleni yapacaktır. Mert Hakan Yandaş bu çizgisini devam ettirirse ki çok ciddi teklifler var. Onu da yine bir sonraki videoda transfer haberleri videosunda anlatacağım değerli arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi, güzel yorumlarla desteklemeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da, Sansürsüz Futbol'da olmayı da unutmayın. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.